Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on dört Haziran iki bin yirmi dört Cuma gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatlarını anında aktarmaya çalışalım. Biliyorsunuz altın fiyatlarında son zamanlarda çok değişkenli durumlar yaşıyoruz. Bir artıyor, bir azalıyor. Tabi burada e, ülkemizdeki serbest piyasada e, önemli rol oynuyor. Şu anda dolar biliyorsunuz ufak miktarda artış gösterdi. E, ona rağmen ons altının birazcık gerilemesiyle altın fiyatlarına ufak bir düşüş meydana geldiğini söyleyebiliriz. Gram altın alış fiyatı iki bin dört yüz sekiz lira, satış fiyatı iki bin dört yüz dokuz lira, çeyrek altın alış fiyatı üç bin dokuz yüz üç lira, satış fiyatı üç bin dokuz yüz altmış sekiz lira, yarım altın alış fiyatı yedi bin sekiz yüz iki lira, satış fiyatı yedi bin dokuz yüz kırk dokuz lira, tam altın alış fiyatı on beş bin beş yüz altmış altı lira, satış fiyatı on beş bin sekiz yüz otuz lira, Cumhuriyet altın alış fiyatı on beş bin dokuz yüz on altı lira, satış fiyatı on altı bin yüz seksen dokuz lira, on dört ayar altın alış fiyatı bin üç yüz yetmiş sekiz lira, satış fiyatı bin üç yüz seksen bir lira, on sekiz ayar altın alış fiyatı bin yedi yüz altmış beş lira, satış fiyatı bin yedi yüz altmış dokuz lira, yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı iki bin yüz doksan dört lira, satış fiyatı iki bin iki yüz altmış beş lira, Reşat altın alış fiyatı on altı bin yirmi iki lira, satış fiyatı on altı bin iki yüz seksen dokuz lira, Ata altın alış fiyatı on beş bin dokuz yüz kırk sekiz lira, satış fiyatı on altı bin iki yüz yirmi lira, Gremse altın alış fiyatı otuz sekiz bin yedi yüz on yedi lira, satış fiyatı otuz dokuz bin dört yüz elli beş lira, Beşli altın yani beşli bir yerde alış fiyatı seksen bin iki yüz on dört lira, satış fiyatı seksen iki bin doksan üç lira, Ons altın alış fiyatı iki bin üç yüz yirmi dolar, satış fiyatı iki bin üç yüz yirmi bir dolar, Gümüş alış fiyatı otuz lira yetmiş iki kuruş, satış fiyatı otuz lira yetmiş beş kuruş, Hamit altın alış fiyatı on beş bin dokuz yüz yirmi bir lira, satış fiyatı on altı bin dört yüz on bir lira. Bu videomuzda siz değerli izleyicilerimizle birlikte on dört Haziran iki bin yirmi dört Cuma gününün güncel altın fiyatlarına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.